Gazze'de büyük katliamlar işleniyor. Gazze'de yaşanan insanlığın vicdanını derinden yaralamaya devam etmektedir bu büyük katliamlar, büyük saldırılar. Üzülerek ifade etmek gerekiyor ki gündemimiz maalesef yine Gazze. Gündemimiz yine Filistin.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Saadet Partisi Gelecek Partisi ortak grup toplantısı yapıldı. Saadet Partisi Genel Başkan Vekili Sabri Tekir toplantının açılışında konuşarak Gazze saldırılarının devam ettiğine vurgu yaptı. Sabri Tekir, İsrail'in Gazze'de bombalamadığı yer kalmadı, her yer yerle bir edildi diyerek daha ne kadar kınayacaksınız dedi.
yedi Ekim'den beri sayısız kere kınadığınız bu insanlık dışı vahşet ve zulmü daha ne kadar kınamaya devam edeceksiniz?
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Gazze saldırılarının devam ettiğine vurgu yaparak Filistin'e yönelik adımlar atılmadığını belirtti.
Her gün Gazze ile oturup kalkan ve onun adına hamaset döken Türkiye'deki siyasiler ne yaptık? Sultan Abdülhamit Han'ın emanetini savunmak dizilerle olmaz. Fethin mukaddesatını anlatmak dizilerle olmaz. Kudüs'ü anlatmak Selahaddin Eyyubi hakkında dizi çekmekle olmaz.